Hafta sonu bahçe ziyareti.
FM. İbretlik hikaye. Kadına yanlış fikir veren komşu. Ebu Müslim Havlani, maneviyat büyüklerinin hem de ileri gelenlerindendir. Kendisi ibadette, ahlakta, zühd ve takvada örnek bir tasavvuf büyüğüdür. Tabi'in zamanında İslam'a girmiş, ciddi araştırma tahkikten sonra girdiği İslam'da öylesine ilerlemiş ki, kendinden önce girenler ondan sonraya kalmış, ondan feyiz alıp nasihat dinler olmuşlardır. Ebu Müslim'in kendisi ilerleyip de hanımı geride kalmış değildi. Hanımı da hemen kendisine yakın şekilde manen ilerlemiş, beyinin takvasına yaklaşan bir iktisat ve kanaat ehli haline gelmişti. Bu yüzden birlikte oruç tutarlar, birlikte gece namazı kılarlar, yine birlikte vakit namazlarına hazırlanırlardı. Hatta, Hılıtül Evliya da anlatıldığına göre, Ebu Müslim camiye giderken tekbir alarak evinden çıkar, namaza yönelirdi. Hanımı da onu tekbirle uğurlar, yine tekbirle karşılardı. Ancak, bir gün durum değişti. Ebu Müslim, cami dönüşü evinin avlusuna girdiği halde tekbir sesi işitmemiş, bunun bir sebebi olacağını düşünmeye başlamıştı. Halbuki hanım evden dışarıya da pek çıkmaz, habersiz bir yere gitmezdi. Hayırdır inşaaca, diyerek kapıdan giren Ebu Müslim, az sonra elinde yemeklerle hanımının geldiğini gördü. Sofrayı hazırlayan hanım şöyle bir köşeye, o f f f, diyerek yığılıverdi. Ebu Müslim şüphelenmeye başladı. Hanım, sende bir değişiklik var, nedir bu oflamalar? Cevap verdi. Ne olacak, yorgunluk, bitkinlik. Bütün gün ev işleriyle meşgul oluyor, yorulup bitkin düşüyorum. Halbuki sen halifenin huzuruna girince bir hizmetçi istesen, seni kırmaz hemen verirmiş. Hanım, halifenin bana hemen bir hizmetçi vereceğini nereden biliyorsun? Benim böyle itibarım var mı ki? Varmış. Nereden biliyorsun? Nereden olacak? İşte komşu kadını. O, senin böyle yüce bir itibara sahip olduğunu söyledi. Hem halifeden sadece hizmetçi değil, başka daha neler istesen alırmışsın. Onun için nüfuzunu kullanmanı, hizmetçi ile kalmayıp biraz da maddi yardım talebinde bulunmanı istiyorum. Kendisini tekbirlerle namaza uğurlayıp, yine tekbirlerle karşılayan hanımının birden fikrinin bozulup dikkatinin dağıtıldığını gören Ebu Müslim, buna çok üzülür, ne yapacağını şaşırır. Halife H.Z. Muaviye'den böyle bir talepte bulunmayı asla istemez ama, kadın da bunda ısrar eder. Bu defa gazaba gelen büyük veli, elini açar ve bedduasını yapar. Allah'ım, beni tekbirle namaza gönderip yine tekbirle karşılayan bu saliha kadının kim fikrini çeldi, aklını bozdu ise, onun gözünü kör eyle.
O anda evin öteki köşesinde bir feryat kopar. Ortalığı aydınlatın, gözlerim görmüyor. Meğer geçim bozup, yuva yıkmakla meşhur olan komşu kadını henüz evdeymiş, birdenbire dünyasının karanlığa gömülmesine, ışığın sönmesine hükmetmiş. Ancak, bunun ansızın gelen körlükten başka bir şey olmadığını anlayınca başlamış büyük veliye yalvarmaya, ben ettim, sen etme.
Bahçedeyiz.
Bundan dolayı derler ki, dindar hanımlar, dindar olmayan kadınların verdikleri yanlış fikirleri dinlememeli, yanlış fikir verenler de günün birinde mutlaka bir belaya uğrayacaklarını hatırdan çıkarmamalıdır. Nitekim komşu kadını yanlış fikir verdi, körlük cezasına müstahak oldu. Kaynak, Yeni Aile İlmihali, Ahmet Şahin, Cihan Yayınları. Kelime-i şehadetin ağırlığı, Resulullah, S. A. V. Efendimiz bir gün, ihlasla söylenmiş bir kelime-i şehadetin, ahirette müminin terazisinin sağ kefesini nasıl yükselteceğini şöyle anlatmışlardır. Aziz ve celil olan Allah Teala kıyamet günü, ümmetimden bir adamı halkın içerisinden alır ve onun için 99 adet büyük defter açar. Her defter, gözün alabildiği kadar büyüktür. Allah Teala adama sorar: Bu defterde yazılı olanları inkar ediyor musun? Muhafız katiplerim, olmadık şeyler yazarak sana zulmetmişler mi? Kul, ey Rabbim, hayır, hepsi doğrudur, der. Allah Teala sorar: Bunları işlemenden dolayı beyan edeceğin bir özrün var mı? Kul, hayır, ey Rabbim, der. Aziz ve celil olan Allah Teala, evet, senin bizim yanımızda büyük ve makbul bir de hasenen iyiliğin var. Biz bugün sana zulmetmeyeceğiz, buyurur. Hemen bir kart çıkarılır. Üzerinde, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulüllah, şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür, yazılı. Sonra Allah Teala buyurur: Ağırlığını, yani amellerini hazırla. Kul sorar: Ey Rabbim, bu defterlerin yanındaki şu kart da ne? Allah Teala ona, sana zulmedilmeyecektir, buyurur. Hemen defterler mizanın bir kefesine konulur, kart da diğer kefesine. Tartılırlar. Neticede defterler hafif kalır, kart ağır basar. Esasen Allah'ın ismi yanında hiçbir şey ağır olamaz. Kanalımızı beğen, paylaş, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hafta sonu bahçe ziyareti.
Hoşçakalın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.